Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı derecede kolay, çok lezzetli, çok besleyici, harika bir tarif paylaşacağım. Ben çocukken annem çok yapardı. Ne zaman yapsam hep çocukluğumu anımsatır bana. Bu güzel tarifi sizinle de paylaşmak istiyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep birlikte izleyelim. Tarifimiz için tavayı ocağa aldım. Üzerine birazcık sıvı yağ koyuyorum. Sonra tereyağı da koyacağım. O yüzden baştan sıvı yağı çok fazla koymayalım. Ben küçükken annem çok yapardı kahvaltıya. Çok seviyorum. Annem çökelekle yapardı. Fakat ben şimdi tulum peyniriyle yapacağım. Önce soğanları kavuruyorum. Soğanlar biraz kavrulsun. Sonrasında incecik doğradığım yeşil biberleri ekleyeceğim. Soğanlar epey kavruldu. Soğanların üzerine doğradığım 2 tane sivri biberi ekliyorum. Biberlerle beraber kavurmaya devam ediyorum. Bu arada da yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Baştan yağı biraz az koymuştum. Tereyağı da ayrı güzel bir lezzet katıyor biliyorsunuz. Tereyağım tuzlu olduğu için tuz koymayı düşünmüyorum açıkçası. Sonrasında yumurtaların üzerine birazcık tuz koyacağım. Peynirim de tuzlu. Çok aşırı tuzlu olmasını istemeyiz çünkü. Biberler de biraz kavrulsun. Sonra biberini ekleyeceğim. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz biber ekliyorum. Hem çok pratik, çok besleyici, çok da güzel bir tarif. Ne zaman yapsam hep çocukluğum aklıma gelir. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Biberler de kavrulsun.
Anasının gibi olmadı ya.
Biberlerin üzerine küçük bir kase tulum peyniri ekliyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık da maydanoz ekliyorum. Karabiber de konulabilir. Önce şöyle bir karıştıralım. Peynirler erimeden hemen şöyle yer açıyorum yumurtalarım için. Üzerine de yumurtaları kıracağım. Ve son derece pratik bir şekilde kahvaltılığımız hazır olacak. Yumurtaları kırıyorum.
Yumurtaları şöyle hafiften dağıtabiliriz. Son derece kolay. Herkesin damak tadına hitap edebilecek çok güzel bir tarif. Başta da söylemiştim. Eğer mümkünse çökelek kullansanız çok güzel olur. Hele kendi yaptığınız çökelekle çok çok güzel olur. Ama çökelek yoksa da tulum peynir kullanabilirsiniz veya benzer peynirlerden. Şöyle birazcık tuz serpiştiriyorum. Birazcık karabiber. Yumurtalarımız da pişti. Ve kahvaltılığımız servisi hazır. Gerçekten çok ama çok lezzetli. Tulum peynir ayrı bir lezzet katıyor. Şöyle bakın. O kadar güzel ki. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.